Evet arkadaşlar, bugün de gene Ahmet'leyim her zamanki gibi. Hep onunla olacağım.
Evet, bugün Hamdi yok.
Evet.
İlerleyen dönemlerde belki bazı misafirler olabilir. Şanssız Mustafa var bir tane. Onun hikayelerini anlatabiliriz.
Benim best friend'im İsa var. <laughs> Onun yaptığı orospulukları anlatırım. Aa, isim verdim. Aa, ben kursa gideceğim ya.
Bugün.
Yok bugün gitmem ya. Bir arayacağım daha.
Niye?
Şey, yapacağım şey.
Bu arada video çekiyoruz ama hala daha videolar atmadı bana.
Ya öf, atılmıyor.
YouTube'da <laughs> bir video yok.
Ha bu arada editörüm bu.
Video çekiyoruz ya. <laughs>
Ayrıca editörüm.
Evet. Ahmet 52 ELMZ Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Her türlü işleriniz için.
Hemen Instagram. Ben oradan şuradan link çıkartacaktık hani değil mi?
<laughs>
Şu köşe.
Tamam, linki aşağı bırakırız.
Şu köşe mi, şu köşe mi?
Şu aşağı bırakırız linki.
Aşağı niye bırakıyorsun? Köşeden çıkart.
Tamam, şu köşeye yerleştiririz şurada. Şöyle.
Benimkini buraya yerleştir bari.
<laughs> Bardağın üstüne yerleştiririz.
Şey, benim Instagram hesaplarımın full bir ekranı kaplar.
Yani biri olsa olur ya.
Hangisi?
Ana hesap olursa olur yani.
Benim ana hesabım iki tane. Vay amına.
UFO olan değil mi?
Diğer aslında da onda çok takipçim var diyeydi. Onu bıraktım artık. UFO'da daha aktif.
Bizim şu Mercedes kaza olacak. Bak yemin ederim ikame araç geldi.
<laughs>
İkame araçla şey yok. Debriyaj yok. Bu kadar iğrenç, bu kadar kötü bir araba olamaz.
Nasıl debriyaj yok? Vardı ya.
Var da yok ya.
<laughs>
Keşke olmasaydı yani, olur mu?
Fluence'e aşık oldu tekrardan. Dedik kurban olayım.
Evet.
Arabası Fluence değil ama ne olduğunu söylemeyeceğim. Zaten anlarsınız videoda.
Yani. <laughs> Ve gerçekten kendi arabama geçince Mercedes gibi hissettim arabayı.
6 ileri 1.3 diye arabaya yapmadığını bırakmadı. Bu arada gelen araba da Fiat Egea'ydı değil mi?
Evet.
Evet.
1.3. 1.6 vites.
1.6. 1.6. Ha 6 vites 1.3 diyeceğim.
1.3. Ha tamam. 1.3 6 vites işte.
1.3 6 vites. Araba gitmiyordu. Vallahi gitmiyordu.
Araba vallahi gitmiyordu yani. Bak aha dün ne oldu? Ben arabayı almaya gittim ya.
Hı.
İşte çıkıyoruz. Pederinki 1.6.
<laughs> Peder uçuyor.
Ondan yemin ederim peder uçuyor. Ben sadece şey arkasını izlemiyorum bile. Yolu izliyorum sadece. Araba yok yani. <laughs>
Ne kadar komik.
Bu arkadaşımız kombin yapmış.
Evet.
Simsiyah bu arada ha, yaptığı kombin de bu. Diğeri de beyaz olunca uymaz diye Beşiktaş olur diye kendisi Galatasaraylı olduğu için bu şey yapmış ondan sonra montun cebinde unutsun. Sabahleyin köründe de kalk giy bunu. Tabii biz saat 9 gibi falan kalktık. Ben 9 gibi falan kalktım. Bu da 9.30 gibi falan uyandı. Arabayla geldiği için.
Ve evden 10.30'da çıktım. 11'de randevu var. Hatta 10.33'te.
10.33 mü? Hiç ben o saatte buradaydım.
Evet.
Bu arada otobüse geleceğim diye beklerken amcamın beni alıp bırakması kral hareket. Harbi.
Amcan mı?
Evet. <laughs>
Acaba.
Evet arkadaşlar, şimdi Ahmet'in arabasını hallettik. Bir kahve içeceğiz. Sonra ne yaparız hiç bilmiyorum ama bir mutlu, bir mutlu.
İçerisi bir karanlık oldu ya.
<laughs> Eksi üçüncü otopark falan filan yani.
<laughs>
Bu arabadan kaçın.
Çok ışılama, çok ışılama.
Senin kafanı sikeyim.
Ay, ay. Bu arada ben arabalara çok bilmiyorum. Ben araba çok sürmüyorum. Genellikle Ahmet arabayla geziyor. Nereye gidiyoruz biz? Amına koyayım.
Şurada boşluk vardı.
AVM girişi nerede ki?
Koçtaş'a gidiyorum.
Mal orası Koçtaş'a gidiyor.
Bu arada şey yani parasız reklam yapıp duruyoruz amınım.
Ne?
Yok Özsüt, yok şey Kruvasante.
Kruvasan. Yok. Yok Koçtaş. Abi bize sponsor olun. İki adımızı duyuralım. Ne var?
He.
Hani ne vardı yani? Şimdi bakın normalde şurada şöyle bir görüntü alıyor ama halen arkaya bakmadan yapamıyor. Biz çünkü Türk milletiyiz abi.
Evet. Babadan gelme bir alışkanlık var diye düşünüyorum.
Çok yakın gelmiyor mu?
Yok.
Ben bir tırstım. E şimdi her gün Fiat Egea'ya gittiği için arkadaş artık yemin ediyorum ikameye araç da vermeyecekler bu çocuğa.
Sebep? He, hakkım bitti zaten.
Ne?
Hakkım bitti.
Bir de hak meselesi mi var amına koyayım?
He, iki hak oluyor.
Çok saçma.
Kahve içerken görüşmek üzere.
Görüşürüz bebekler. Şu an telefona bakıyor. Ve tekrardan biz. Merhaba. Evet şimdi biz A-City'ye gidecektik de Ankamal'a geldik. Bir şeyler oldu.
Geldik gittik geldik.
Evet. Hep bunun salaklığı.
Şu an Furkan'ın doymayan karnı yüzünden yemek yemiyoruz burada.
Bu arada bu sefer ben değil sen söyledin.
Hayır.
Evet.
Hayır. İftiralar at.
Sanki hep ben yemek yiyorum.
Hayır, iftiralar atma bir kere.
Okey.
Param var yiyorum. Aç köpek. Senin de olsun sen de ye.
Ben yemek bekliyorum. Ya bir anda acıktım. Senin yüzünden hep ya. Ben ne güzel yemek yemeyecektim. Ben formumu koyacaktım. Şuna bak. Bu ne? İyice kilo aldım.
Ya sanki çok zayıfsın ya.
İşte iyice kilo aldım. Bu arada 87 olmuş.
Ee,
En son ben 82 idim.
ve 100 buldum.
Ama sen göstermiyorsun, ben gösteriyorum. Şu yüzümü. Bir gülüyorum amına koyayım, şuradan yanak fırlıyor.
Ama senin aile öyle. Senin annenin yanakları da böyle.
Evet.
Babanın da böyle.
Bu arada annemin babamın da umarım ilerleyen zamanlarda görürsünüz.
Orada bir babasının bir parmağı var. Yemin ederim şöyle bak. Bunun bir parmak, babasınınki böyle bir parmak. Adam el sıkıştım böyle kaldı yani. Bak şöyle.
<laughs>
Yani şöyle kaldı. Yani normalde böyle kalmıyor, böyle kaldı.
Bu arada abartıyor.
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
Aa,
A few moments later.
Arkadaşlar biz kahve içerken açamadık. Çünkü videoları atmaya çalışıyorduk. O sırada bayağı sinir olduk benim telefonuma. Markasından bahsetme.
Böyle telefon olmaz olsun.
Gerçekten olmaz olsun.
Almayın.
Almayın. İlerleyen zamanlarda söylerim hangi.
Almayın. 99 milyarlık telefon çeşitlerinden almayın.
Aynen öyle. Şimdi araba arıyoruz ama arabayı bulamadık.
O da kimin yüzünden? Senin yüzünden.
Hayır ya, ben ne yaptım?
Şuradan şuradan ineceğiz dedik.
Ama eksi 2'de.
İndik. Şu an tavaf ediyoruz. Ankara'yı tavaf ediyoruz. Daha Mekke'ye gidemedik biz. <laughs>
<laughs> Şey Mac yerine Ankamall. Arkadaşlar ay ezileceğim onu.
Şu an gerçekten tavaf ediyoruz ya.
Ay.
Gerçekten ya.
Ama ne yapabilirim?
Yani birazdan şeytan taşlamaya geçeceğiz. Gerçekten.
<laughs> Bayılırım. İlk başta Ahmet'i taşlayacağım. Ya
Ege markalı arabaya güven olursa bilirsin.
Ege var karşımda ama seninki değil mesela.
Gerçi her yerde var. Nereden bulacağınız?
Ha yani ben plakasını veririm. Yazın Instagram'da.
Yok aman aman aman.
Instagram'dan yazın.
Yok aman aman aman.
Toyota Corolla vardı, tamam mı? Bir onu hatırlıyorum. O kadar. Buralarda bir yerde olacak.
Evet. Şuradan ağır sola dönünce
Oha.
oradaydık abi.
<laughs> Evet şu an bulamıyoruz. Oh my goodness. Koçtaş'ın oraya... Ha şurada. Evet buldum. Şimdi Ahmet'in klasik olarak aynasını kapattığım için onu açıyorum. Çok fark ettim.
Bir şey.
Camı indiremediğimiz için, yoksa ben içeri bindiğimde çekiyordum ama mecburen şu an böyle yapmak zorunda kaldım. Ve benim kartımda para yok. Şimdi Ahmet beni bırakacak, ben kartıma para atıp otobüste gideceğim. Beni eve bırakmadı. Görüyorsunuz piçi.
Ne oğlum tavaf ediyoruz amına koyayım. Şey tavaf ediyoruz diyor. Sen şeyler arası yolculuk yapıyorum seni bıraktığım. Bir saat sürüyor eve gitmem ya.
Abartmaya ben... Ya abi 45 dakika Keçiören'den benim oraya. Bir saat de değil.
Siktir git. Siktir git. Nereye 45 dakika?
Şimdi işte benim evime bırakmamak için bahaneler arıyor. Bir şey demiyorum artık. Alıştım.
Bu arada çok bıraktı. Hakkını yiyemem. Şimdi o hakkını yiyemem.
Yani arabanın 10.000 kilometresi senin yüzünden oldu.
Çok da geldi. <laughs> Oha! Oha!
Evet.
Amin! Amin!
<laughs> Amin. Amin.
Ayrılıyoruz. Ahmet bugün benim bütün galerimi gördü amına koyayım.
Neler var neler.
Yani
Ben bununla arkadaş olanlara bir daha şüphe edin derim ya. <laughs>
ama bu arada kendisi şüphe etmiyor ama. Bu arada şey, bir ifşalar var, bir ifşalar.
Çünkü gördüm hepsini. <laughs>
Şey ifşaları da diyor ki alt alt drive'ı ben izleyeceğim. Ben dedim ki olur.
Edit yapacağız onlarla bir güzel.
Evet.
Arkadaşlar zaten Furkan'ın arkadaşları zaten göreceği için.
Yani sen kendi arkadaşları görmeyecek veya ailesi. Ha, benim şimdi tükür. Şu anda tükür benim. Arkadaşlar bugün çok video çekemedik çünkü biraz sinirlendik.
Ayrılalım.
<laughs> Telefona falan. Kusura bakmayın. Görüşmek dileğiyle hep beraber.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Bye.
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 Herkese hayırlı günler. Kapat aman.